Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte n11.com'da fotoğraf yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Görsel eklemek isterseniz ürün detay sayfasındaki ayrıntılar sekmesini seçin. Sağ üst köşede bulunan resim ekle butonuna basın. Fotoğraf yükle butonu bastıktan sonra yüklemek istediğiniz görseli seçin ve yükleme butonuna basın. Sonrasında tamam butonuna basarak görseli portalına yükleme işlemi tamamlayabilir. N11'e dilediğiniz fotoğrafı yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.